Size kadim kent Kars'tan bir mertlik öyküsü anlatayım. Bu topraklarda yaşamış. Zamanında Kağızman'da Karagüney ile Aktam köyleri arasında bir kavga çıkar. Aktamlı birisi Karagüney'den Nadir'i öldürür. Sonra barışmak için araya aşiretlerin büyüklerini koyarlar ama nafile. Nadir'in abisi Ömer, Nadir'i kimin vurduğunu bildiğini ve onu öldüreceğini söyler. Aradan bir yıl geçmiştir. Punduna getirip öldürmemiştir. İkindi vakti bir kar serpiştirir. Akşama doğru göz gözü görmez bir fırtınadır. Bir atlı yolunu şaşırır ve Emer'in kapısına gelir. Emer anında tanır. Gelen kardeşinin katilidir. Gece uykusu gelmez misafirin. Yediğin içtiğin helali hoş olsun ama bu vakitten sonra nerede karşıma çıkarsan seni vururum der. 12 metre kefenini alır. Birkaç da amcasının oğlu varır Emer'in kapısına.